Değerli arkadaşlar merhabalar. Kilise ve Azizler serinin sonuna geldik. Ve son olarak bu soruyu sormak lazım. Yani bir insan nasıl aziz olur? Ee, tabii ki tarih içerisinde pek çok aziz dediğimiz insandan bahsettik. Ee, tabii ki aziz kelimesini saygıdan ötürü kullanmak belki doğaldır, güzeldir. Ee, ama aynı zamanda şunu fark ettik. Yani aziz demek kutsal bir kimse demektir. Ve kutsal kitaba baktığımızda, İncil'e özellikle baktığımızda aslında Tanrı'dan başka, İsa Mesih'ten başka kutsal kimse yoktur. Ne var ki Katolik Kilisesi günümüzde pek çok kişiyi, kutsal dedikleri birçok kişiyi aziz veya azize diye ilan etmiştir. Katolik Kilisesi'nin kayıtlarına bakacak olursak günümüze kadar on binden fazla kişi aziz diye ilan edilmiştir ya da kanonize edilmiştir. Bu süreci biraz da size açıklayalım. Öncelikle bir kimse e, böyle aziz ya da azize olmaya layık görülürse onu tanıyan kişiler e, kilisenin yetkililerine başvururlar. O kişinin kerametlerinden bahseder. O kişinin iyiliklerinden, sevaplarından, e, işte karakterinden söz ederler ve bunu belgelemeye çalışırlar. Ve kilise yetkilileri buna ikna olurlarsa o zaman aziz olma yoluna girer. Genellikle bu süreç kişi vefat ettikten beş sene sonra başlar. Ancak Papa özel bir artık emir verirse daha erken başlayabilir. Ama genellikle azize olma ya da aziz olma süreci kişi vefat ettikten beş yıl sonra başlar. Dediğim gibi kiliseler buna izin verirlerse artık bu kişi eğer gerçekten buna layık görülüyorsa bir Tanrı kulu diye ilan edilir. Bu birinci aşama. İkinci aşamada artık Vatikan'a gider bu başvuru ve orada birçok e, bilir kişi tarafından artık bunlar değerlendirilir. dokuz tane teolog oturur, tartışır, bütün verilere bakarlar, işte ilgili kişiyle ilgili e, bütün kanıtlara bakarlar. İşte nasıl bir kişiydi, belki gizli saklı başka bir tarafı var mı yok mu diye araştırılır. Hatta orada e, iblisin avukatı denen biri olur. Yani bu kişi e, hep olumsuz yönden bakar. Acaba böyle bir şeysi var mı? Belki şöyle bir şey yapmış olabilir derken hep böyle olumsuz yönden de yaklaşmaya çalışır. Ve Vatikan'da bu bilirkişiler tarafından gerçekten bu kişi bir aziz ya da azize olma işte konumuna layık görülüyorsa Bu artık ikinci aşamayı tamamlar ve kişi artık hatırı sayılır bir kimse olarak e, tarihe geçer. Ve üçüncü aşamaya geliriz. Üçüncü aşamada ne oluyor? Ee, tabii ki bu arada parantez açalım. Eğer bir kimse Mesih uğruna, inanç uğruna şehit olduysa bu otomatik olarak bu aşamaya aktarılır ve e, yine araştırılır bilir kişiler tarafından ve kabul edilirse ve bir günahı ortaya çıkmazsa ve özellikle olağanüstü bir mucizesi, bir işte herhangi bir özel olay yaşamışsa ve bir kimse onun adına dua ederek Tanrı'dan dile, bir şey dilediyse ve gerçekleştiyse bu aziz ya da azizenin adı artık kutsanmış olur. Artık hatırı sayılır değil, kutsanmış bir kimse olarak anılır. Ve burada kilit olan, önemli olan nedir? Bir mucizenin gerçekleşmiş olması. Yani bir kimse işte Aziz Ender adına bir şey dilemiştir Tanrı'dan ve gerçekten bu olağanüstü mucizevi bir şekilde gerçekleştiyse artık Ender belki gerçekten aziz olma e, konumuna layık olabilir. Ve artık dördüncü aşamaya geliyor. Dördüncü aşamada artık doğrudan Vatikan'da Papa'ya sunulur. Ve Papa o kişinin hayatını inceledikten sonra ve onun gerçekten Tanrı'nın seçilmiş bir kulu, kutsanmış bir kimse olduğuna, kusursuz bir hayat sürdüğüne e, kanaat getirebiliyorsa e, ne yapar? Bunu duyurur halkın önünde, bütün cemaatin önünde der ki falan kimse Aziz Ender gerçek anlamda bir e, azizliği var, bir kerameti vardır ve biz Katolik Kilisesi cemaatince onu bir aziz olarak kabul ediyoruz. Ve bu şekilde kanonize edilir. Yani kanuna geçer bu kimse, bir aziz tarih boyu e, kabul edilir. Bu ilginç bir süreç. Tabii ki bizim kiliselerimizde, e, İncil'de böyle bir şey var mı diye soracak olursanız aslında yoktur. Tabii ki bizler neden Protestan diye geçiyoruz? Çünkü bu gibi uygulamalara pek sıcak bakmıyoruz. Neden sıcak bakmıyoruz? Çünkü İncil'de geçmiyor. Yani İncil'de böyle bir süreç yoktur. Elbette ki hatırı sayılır. Gerçekten Tanrı'nın bazı kulları vardır, yoktur değil. Tanrı'nın kullandığı aracılarıyla mucize yaptığı insanlar var ama bizim onlara bir tür aziz, azize, yani Mesih'in yanında kusursuz olarak görmemiş, görmemiz ya da işte onlara dua et, et, etmemiz ya da onlara onların kerametlerinden yararlanıyor olmamız mümkün değil aslında. Çünkü bizim için önemli olan, ön planda olan Tanrı'nın sözü. Tanrı'nın sözü bu duruma ne diyor? İncil'e baktığımızda aslında şunu görüyoruz. Bütün imanlılar hepsi Tanrı'nın gözünde kutsaldırlar. Yani Tanrı'nın kutsalları diye geçiyor. Tanrı'ya adanmış, Tanrı'ya ayrılmış, Tanrı'ya artık ait birileri olarak geçer. Ama Katolik Kilisesi'nin teolojisinde hayır. Azizler farklı. Onlar gökte, onlar Tanrı'nın huzurunda, onlar ermiş kimselerdir.
Onlar artık Tanrı'nın yanında olanlardır. Geri kalan herkes böyle sallantıda bir yerlerde, belki Araf'ta bir yerlerde debeleniyor. E, Oraya erişmeye çalışıyor ama azizlerdir esas oraya gidenler. Neden? Çünkü onların kerametleri vardır. Onların işte sevapları vardır. Onların iyilikleri artık o kadar çoktur ki onlar Tanrı'nın huzuruna doğrudan gitmeyi hak ettiler. İşte yine Katolik Kilisesi'nin teolojisine baktığımızda azizlerin iyiliklerinden, başka bahsettiğimiz işte Meryem Ana, Aziz Pavlus, Petrus ve bütün bunların iyiliklerinden, sevaplarından oluşan gökte bir keramet bankası vardır. Yani bir sevap deposu vardır. O kadar çok sevap işlemişler ki bizler onlara dua ederek, onlardan bir şeyler dileyerek onların da sevaplarından yararlanabiliyoruz ve kerametlerini dileyebiliyoruz. Ancak bu durum kutsal kitaba pek e, uygun değildir. Kutsal kitaba aykırıdır aslında. Yine soracaksınız, peki Katolik arkadaşlarımız neye dayanarak böyle bir öğreti çıkarttılar? Burada bir dipnot düşeyim. Katolik olup da e, çok değer verdiğim kimseler vardır. Kesinlikle e, imanlı olduklarına kanaat getiriyorum ve seviyorum onları. Yani ama burada benim için önemli olan kutsal kitap ne diyor? Peki Katolik Kilisesi bu öğretiyi, bu işte sevap deposu dediğim, keramet e, bankası dediğim olayı nereye dayandırıyor? E, okuduğum, araştırdığım kadarıyla işte Matta altıncı bölüm yirminci ayette İsa ne diyor? Bu yeryüzünde kendinize hazineler biriktirmeyin. Kendinize gökte hazineler biriktirin. Orada İsa işte maddi şeylerden bahsediyor. Diyor ki bu dünyaya çalışmayın. Tanrı'ya çalışın. İşte bu ayetten yola çıkarak Katolik arkadaşlarımız sanıyor ki işte gökte öyle bir hazine vardır. Ve eğer çok iyiliğimiz olursa, çok sevap işlemiş olursak bizler aziz olabiliriz ve o hazineye bir katkımız olur ve başkaları da bu hazineden de yararlanabilirler. E nasıl yararlanacaklar bu işte gökteki hazineden? İşte e, kutsal kitap şunu da söylüyor. Biz bir bedeniz. İsa Mesih bedenin başıdır. Hepimiz, hepimiz biriz. Dolayısıyla bu bedenin içerisinde Mesih varsa ve pek çok aziz denecek kutsal insan varsa, beden nasıl bir ise ve birbirinden besleniyorsa biz de onlardan benzer şeklinde beslenebiliyoruz ve iyiliklerinden yararlanabiliyoruz. Ve günün sonunda ne oluyor? İnsanlar, Katolik arkadaşlar sadece İsa'ya değil, aslında yeri geldiğinde Meryem Ana, artık Aziz Pavlus'a ve diğer başka aziz ve azize denilen birçok kişiye dua edip duruyorlar ve onlardan bir şey bekliyorlar. Ama bu gerçekten Rabbin sözüne pek uygun değildir. İncil'e baktığımızda aziz dediğimiz kutsallar nerede nasıl geçiyor?
Yani ilginizi belki çekecektir ama İncil'in ilk tarihini yazan Elçiler kitabında pek çok yerde kutsal kelimesi geçiyor. Nasıl geçiyor? Şöyle bir okuyayım sizlere. Elçilerin İşleri dokuzuncu bölüm ve on üçüncü ayette şöyle bir söz okuyoruz. Hananya şöyle karşılık verdi, Tanrı'yla konuşuyor. Ya Rab, birçoklarının bu adam hakkında neler anlattıklarını duydum. Yeruşalim'de senin kutsallarına nice kötülük yapmış. Bunu Pavlus ile ilgili olarak söylüyor. Pavlus daha iman etmezken e, Tanrı'nın halkına zulüm ediyordu. Ve Hananya'ya Rab diyor ki git bu adama dua et. Bu benim seçilmiş gerçekten bir aletimdir. Ben onu kullanacağım. Ve Hananya diyor hayır. Bu adam senin kutsallarına çok zarar vermiş. Bakın burada bütün imanlar ve bütün imanlar topluluğuna nasıl bir isim veriyor Hananya? Onlara kutsallar diyor. Hepsi kutsal diyor. Biraz sonra dokuzuncu bölüm bu defa otuz ikinci ayette şunu okuyoruz. Yine benzer bir ibare. Bu arada her tarafı dolaşan Petrus Lida'da yaşayan kutsallara da uğradı. Yani orada bir azizler toplumu vardı. Özellikle kutsal olmuş bir cemaat mi vardı? Hayır. İncil'de, kutsal kitapta iman etmiş olan herkes birer kutsaldır, birer azizdir. Tanrı'nın seçilmiş halkına aittir. Evet, her imanlı Rabbin yanında kutsal diye anılır. Başka bir ayete bakabiliriz. Pavlus'un mektuplarından Romalılar mektubu mesela. Son selamlar mesela yazarken ne diyor? Kenhere'deki kilisenin görevlisi olan kız kardeşimiz Fibi'yi size sağlık veririm. Kutsallara yaraşır biçimde onu Rabbin adına kabul edin. Kutsallara yaraşır. E ne diyor? İmanlılara yaraşır. Bütün imanlar çünkü birer kutsaldır. Hemen sonra on beşinci ayette şunu okuyoruz. Olimpas'la yanındakiler bütün kutsallara selam edin. Yani bütün kutsallar dediği oradaki Hristiyan topluluğuna, imanların hepsine kutsal diye, kutsallar diye anıyor. Daha sonra birinci Korintliler altıncı bölüm birinci ayet, yani altmıştan fazla aslında referans var imanlara yönelik ve onlara kutsallar diye hitap eder. Bakın birinci Korintliler ilginç bir ayet. Çünkü burada günah işlemiş olan imanlar söz konusu. Korint Kilisesi oldukça karışık bir kilise ve Pavlus onları düzeltmek, yola getirmek için yazıyor. Ve ne diyor? altıncı bölüm birinci ayet. Sizden birinin öbürüne karşı bir davası varsa kutsallar önünde değil de imansızlar önünde yargılanmaya cesaret eder mi? Yani imanlar bazen anlaşamıyorlardı, kavga ediyorlardı. Birbiriyle bu durumu çözmek yerine gidip yargıçlara, imansızlara, paganlara başvuruyorlardı. Ve Pavlus burada ayrım yapıyordu ki bakın siz kutsal iken, siz Tanrı'nın kutsalları iken nasıl olur da bunu aranızda çözemeyip de imansızlara başvuruyorsunuz? Burada görebiliyoruz. Yani onun kutsallar dediği imansızların karşısında olan imanlılar. Şuradan anlıyoruz ki kutsallar eşittir imanlılar topluluğu. Ve daha nice ayetler bu yönde gerçekten bizlere İmanların tümü kutsal olduğunu gösteriyor. Son bir ayet göstereyim. Efesliler üçüncü bölüm ve sekizinci ayet. Bütün kutsalların en değersiziydim diyor Elçi Pavlus. Yine de Mesih'in akıl ermez zenginliğini uluslara müjdeleme ve her şeyi yaratan Tanrı'da öncesizlikten beri gizli tutulan sırrın nasıl düzenlendiğini bütün insanlara açıklama ayrıcalığı bana verildi. Ne diyor Pavlus? Ben kesinlikle Tanrı'nın sevgisine, Tanrı'nın lütfuna layık biri değilim. Ben belki bu yeryüzünde yaşamış olan en iğrenç insanlardandım. Ben Hristiyanları zulmederdim. Öldürürdüm bulduğum yerde. Tıkıyordum hapislere. İşte ne diyor? Bütün kutsalların en değersiziydim. Ne demek istiyor burada kutsallardan kastı nedir? Bütün imanlılardan. Bütün imanlar topluluğunun arasında beni hatırı sayılır saymayın diyor. Elçi Pavlus bunu söylüyor. Ben hepsinden en değersizim diyor. Aslına bakarsan ben Tanrı'nın sevgisini, Tanrı'nın lütfunu hak eden biri değilim. Ben yargısını hak ediyorum. Yine kutsallar dediği burada bütün imanlar topluluğu kastettiği belli. Tabii ki kutsal demek ya da Tanrı bize kutsallar diye hitap ediyor demek, biz hepimiz böyle artık helal süt emmiş, tamamıyla tertemiz insanlar olmuş değiliz. Kutsal kitap ne diyor? Diyor ki biz Tanrı'nın gözünde kutsalız. Yani Tanrı bizi seçti, kendine bağladı. Biz onun çocuklarıyız. Yani derler ya, her annenin babanın gözünde çocuğu melektir. Biz de Tanrı'nın gözünde birer kutsalız. Ama bu demek değil ki ermişizdir ya da artık bir günahımız yok. Tam tersine bizler bu kutsallıkta büyümemiz gerekiyor. Bunu işaretleyeyim, bir ayet göstereyim. birinci Korintliler birinci bölüm ve ilk ayetler Pavlus selamlar ediyor ve sonra diyor ki İsa'da kutsal kılınmış ve kutsal olmaya çağrılmış olan sizlere ve hepimizin Rabbi İsa Mesih'in adını her yerde anan herkese babamız Tanrı'dan ve Rabbi İsa Mesih'ten lütuf ve esenlik diliyorum diyor. Bakın ne diyor? İşaretliyor burada. Diyor ki birincisi diyor ki siz İsa Mesih'te kutsal kılınmışsınız. Kılınmışsınız yani bu olmuştur bile. Ama aynı zamanda kutsal olmaya da çağrılmışsınızdır. Yani burada iki durum söz konusu. Birincisi pozisyonumuz, konumumuz, kimliğimiz. Tanrı'nın gözünde biz onun kutsallarıyız. Ama insanların gözünde henüz kutsal olmuş değiliz. Düzelmesi gereken pek çok yönümüz var. Gerçekten torpillenmesi gereken birçok çıkışımız var. Ama ne diyor burada? Zaman içerisinde bizler İsa Mesih'e boyun eğerek kutsal ruhun da içimize çalışmasıyla bizler kutsal olmayı öğreniyoruz. Çünkü kutsal olmaya çağrıldık.
Burada ne anlıyoruz? Tanrı'nın gözünde kutsalız ama aynı zamanda kutsal olmayı öğreniyoruz. Kutsallıkta yetkinleşin diyor başka bir yerde Rabbin sözü. E bu konuda e, gerçekten ermemiz, büyümemiz, olgunlaşmamız gerekiyor. Bu bir süreçtir. Şimdi bu sadece yeni antlaşmada da değil. Eski antlaşmaya dönecek olursak birçok yerde kutsallardan söz edilir, biliyor musunuz? Mesela on altıncı mezmur. on altıncı mezmur şöyle başlıyor. Ülkedeki kutsallara gelince soyludur onlar. Biricik zevkim onlardır. Kimden bahsediyor? Belirli bir grup aziz mi vardı bir yerde böyle kutsal, hiç günah işlememiş insanlar mı vardı? Hayır. Rabbin halkından bahsediyor. Rabbin halkı eski antlaşmada hep kutsal, yani Tanrı'ya ayrılmış, Tanrı'ya adanmış bir halk olarak anımsanıyor. Dolayısıyla ne diyor e, burada yazan Davut? Diyor ki Rabbin halkı benim gözümde de kutsaldır, soyludur. Hepsi, her biri de değerlidir diyor. Yani burada bir kimseden bahsetmeyip de bütün topluluktan bahsettiğini görebiliyoruz. Başka bir mezmura bakacak olursak seksen dokuzuncu mezmurda ve beşinci ayet şöyle bir söz var. Ya Rab, gökler över harikalarını, kutsallar topluluğunda övülür sadakatin. Çünkü göklerde Rab'be kim eş koşulur? İmanlardan bahsederken kutsallar diyor, kutsallar topluluğu diyor. Hani tabii ki bu Tanrı'ya eş koşulmak değil, Tanrı o ezelden beri kutsal olandır ama biz ona bağlı kaldıkça, ona iman ettikçe, onun ismini gerçekten aldıkça biz de onun yolunda kutsallaşıyor ve kutsal olma yolunda ilerliyoruz. Ve ne diyor? Bizler Rabbin gözünde kutsallarız. Eski Antlaşma'da Daniel, daha sonra Zekeriya kitabına da bakacak olursak, orada birçok yerde yine kutsallardan bahsediyor. Demek istediğim şu, yani aziz demek kutsal demektir. Kutsal kitaba baktığımızda aslında iman eden herkes birer kutsaldır, birer azizdir Rabbin gözünde. Dolayısıyla Katolik Kilisesi'nin öğretisinden burada çok farklı bir şey görebiliyoruz İncil'de. Katolik Kilisesi'nin öğretisinde yani ölüp de Tanrı'nın huzuruna gitmiş olan belirli bazı kimseler kutsal diye anılır. Aziz, azize diye tarihe geçer. Onların artık hiç günahları yok. Hatta sevapları o kadar çok ki onlar sayesinde birçokları burada yeryüzünde onlara dua ederek de kurtulabiliyor ya da Tanrı'nın yardımını dileyebiliyor. Ama bu kutsal kitabın anlattığının tam tersi. E burada ne görüyoruz? Kutsal kitapta kutsallar gökte, Rabbin huzurunda değil, yeryüzündedirler.
Burada Rabbin yolunda e, ilerleyen herkes birer kutsaldır. Evet, Rabbin seçtiği ve Rabbe İsa Mesih'e iman eden her kimse bir kutsaldır, bir azizdir. Bu gerçekten kutsal kitabın öğretisidir. Aynı zamanda ne gördük Katolik Kilisesi'nin öğretisinde? Belirli bazı kimseler iyiliklerinden, kerametlerinden dolayı e, kutsal diye anılır, kanonize edilir ve belirli bir konuma sahip olurlar. Adları geçer kiliselerin başlarında, onların adına dua edilir e, ve bunlar e, yine kilisenin yetkililerinin en sonunda Papa'nın kararıyla gerçekleşir. Ama kutsal kitapta böyle bir şey görmüyoruz. Yani insanlar, yetkililer, bir papa kim oluyor da bu azizdir, bu azizedir diyebilsin. Yani kutsal kitaba bu aykırı bir durum. Tanrı kim olduğumuzu bilir. Tanrı gerçekten bize ne var ne yok o bilir. Biz insanlar olarak bunu belirleyemeyiz. Kimin kutsal olup olmadığını ya da aziz olmaya hak, hakkı ya da layık olduğunu kim kim oluyoruz da biz belirleyelim. İşte bu kutsal kitabın öğretisine aykırıdır. Ve belki de en sonunda en önemlisi de şu. Yani aziz olayından çıkan şöyle bir gelenek oluştu e, Orta Çağ'da özellikle. İnsanlar Tanrı'dan dilemek yerine daha çok azizlerden dilemeye başladı. Evet, gerçekte de öyledir. Yani ben kendim Katolik bir ülkede doğdum, büyüdüğüm için biliyorum. Birinin evine gittiğin zaman orada duvarlarda, bazen bir köşede özellikle birçok azizin fotoğrafları, heykelleri e, olurdu ve birçoğun önünde mumlar yakılır, onlara dua edilir ve hani oraya girdiğinde şunu anlıyordun. Bu insanlar resmen putperestliğin pençesinde düşmüşler. Yani burada bir kutsallık yoktur. Tanrı'ya dua etmek yerine Tanrı'yı anmak ve Tanrı'dan dilemek yerine artık ölmüş olan insanlardan bir şey diliyorlar. Ve bu gerçekten Tanrı'nın sözüne oldukça aykırı bir şey. Yani nasıl oluyor da biz bu insanlardan bir şey bekleyebiliriz? Hiçbiri günahsız değildi. Kutsal kitaba göre aslında e, özellikle şunu okuyoruz. Hiçbirimiz kendi sevaplarıyla ya da başkasının da sevaplarıyla asla kurtulamaz. Bizler ancak Tanrı'nın lütfuyla kurtulabiliyoruz. Bunu en iyi özetleyen, yine dönüyorum bu bölüme, Efesliler ikinci bölüm ve ikinci ayet, bunu son olarak okumak istiyorum. Diyor ki Rabbin sözü, iman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Evet, biz ancak Rabbin lütfuyla İsa Mesih'e iman ederek kurtulduğumuza inanıyoruz. Rabbin sözü bunu öğretiyor bizlere. Biz bunu hak edemezdik. Biz belirli bir takım sevap işleyip de asla biz böyle bir layık bir konuma yükselemeyiz. Aynı zamanda ne diyor? Bu Tanrı'nın armağanı. Tanrı'nın vereceği bir şey. Bir azizin bir başkasının verebileceği bir şey değildir. Kimsenin övünmemesi için.
Tabii ki tarih içerisinde çok çok değerli insanlar var. Birçoğundan söz ettik. Aziz Francis'in hayatı gerçekten ilham verici. Günümüzde Rahibe Teresa'nın da hayatı gerçekten birçoğumuza harika bir örnek. Ve bu insanlardan kesinlikle bir şeyler öğrenebiliriz. Hayatlarını okuyalım, inceleyelim ve yeryüzünde yaşamlarından gerçekten onlardan bir şey kazanmaya çalışalım. Ama asla onları Tanrı'nın yerine koymayalım. Asla Tanrı'ya dua etmek yerine onlara kesinlikle dua etmeyelim. Bu gerçekten Tanrı'nın sözüne aykırı olmuş olur. Elbette ki onlara saygı duyabiliriz. Ama saygıdan ileriye gitmemeye dikkat etmek gerekiyor. Rabbin sözünde pek çok örnek var bununla ilişkin. Ne zaman işte Cornelius, Petrus geldi önüne, belki hatırlıyorsunuz ve Cornelius onu gördüğünde yere yığıldı. Ve hani bunu gören Petrus hemen hayır hayır dedi. Lütfen önümde eğilme dedi. Bana dua etme. Yani lütfen ancak bir tanrıya böyle bir e, tapınma layıktır. Başka bir yerde Yuhanna bir meleğin önünde eğiliyor yere ve melek hemen onu azarlıyor. Yapma diyor. Bir tek Tanrı övgülerimize layıktır. Ve gerçekten de öyledir kardeşler. Günün sonunda Katolik kardeşlerimizi yine seviyorum. Bu konuda belki farklı düşünüyoruz. Yine de söylüyorum, benim için önemli olan Rabbin sözünde ne yazıyorsa ona boyun eğelim. Öbür türlü bunun dışına çıktığımız zaman gerçekten tamamıyla yoldan çıkma ihtimali yüksektir. Rabbin gözünde iman eden herkes birer kutsaldır, bir azizdir. Temennimiz bu ki artık bizler bu Rabbin kutsallığına yaraşır birer hayat sürdürelim. Ve gerçekten her geçen gün Mesih'e daha çok benzer olmak üzere içten değişerek onun adını hem sözümüzle hem hayatımızla yansıtalım. Rab sizi kutsasın ve bereketlesin.